Sevgili İstanbullular, Cuma günü İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'na açılan davanın duruşması yapılacak. Gönül ister ki siyasi rekabetlerimizi sandıkta yaşayalım. Gönül ister ki ülkemizde siyasi rekabetten dolayı kimse yargılanmasın, ceza almasın. Bu sorunun önemli bir mağduru da Sayın Cumhurbaşkanı'dır. Okuduğu bir şiirden dolayı ceza verilip Pınarhisar cezaevine gönderilmesini Türkiye unutmadı. Ama görüyoruz ki kendileri unutmuş. Ülkeyi yönetenler güç eline geçince siyasi rakiplerini yargı yoluyla oyun dışında bırakmanın derdine düşmüş. Yapmayın. Milletin iradesini yok saymayın. Hukuku siyasetin üzerinde bir sopa olarak tutmayın. Hukuku yok sayan bu anlayışın kazananı olmaz. Ama kaybedeni Türkiye olur. Demokrasi kaybeder, adalet kaybeder ve Türkiye kaybeder. Biz istiyoruz ki demokrasi kazansın, hukuk kazansın, siyasi rekabetler sadece sandıkta yaşansın. Millet iradesinin üstünde hiçbir güç olmasın.